Evet arkadaşlar, bu videoda yeni Brawl Stars oynayacağız. Ama kupa kaybetmemek için ve çıldırmamak için toplulukta oynayacağım. Yine de kupa vermiyor en azından. Ve çıldırmayacağım. Ha, bizde ne zamandan beri var lan bu mekanik kaçış Rico'da? Neyse. Oğlum niye? Ama arkadaşlar ne oluyor? Oyun çöktü. Oğlum ya bu ne ya? Bu ne? Eksi veririm daha. Hadi başka bir yerde doğdum. Tamam iyi yine. Ama ortada doğmak istemiyorum ya. Oh. Aa, bu doğru lan, bu günün adaylarıydı. Neyse buraya gelen gelsin. Oğlum sıkıysa buraya gelsin. Lan! Doğru ya. Ben unuttum. Oğlum bizimki oynamayı mı bilmiyor ya? Üf, ne sürekli kaybediyorum. En azından eksi kupa yemiyorum. Bunlarda. Oğlum bu ne biçim harita ya? Arkadaşlar şu an hiç olmadığım kadar sinirliyim. Çekil. Çekil, çekil, çekil. Sen onu öldürdün mü? Korkak tavuk, korkak tavuk. Yuh, öküz. Kaç yük yapmış ya? Keşke öyle demeseydim.
Lan oyun çekiyor. Artık ben bıktım ya, bıktım kaybet. Bir kere de birinci olursam ne olacak? Sanki öleceğiz mi? Ya da sen mi öleceksin? Çok sinirliyim arkadaşlar. İyi karakterle oynasam. Frank zaten olmaz. Çok kötü Frank.
Don't call me honey.
Angelo alayım desem burada Angelo yoktu bu hesabımda. Güzel oldu.
So awesome.
Tabii ki de Dynamike vazgeç. Arkadaşlar, bu maçlarda kaybetmek istemiyorum. Hayır hayır arkadaşlar ya. Bu ne ya? Sayma. Arkadaşlar bu ne biçim maç ya? Of. Hayır ya. Of. Kaybediyoruz sürekli. Sevmiyorum bu harita işte. Böyle neydi normal hesaplaşma haritalarını sevmiyorum. Mesela bu harita gibi. Ama çok garip, birbirinden garip olan haritalarsa severim. Benim etrafı koruma. Sniper.
Oğlum, oyun niye çöküyor? Uy, adamın gittiği yere tahmin ettim. Arkadaşlar, oyun çöküyor. Oyun bu kadar yük toplamamı galiba dayanamadı. Oyun normalde bu kadar çökmez. Hayır, hayır. Katil, katil.